Evet, ben Asma Camii İmam Hatibi Hakkı Akman. Bu da bizim kedimiz Lola.
Ne kadar zamandır sizde hocam?
3 yıldır bizde. Hatta annesi bizim evde doğum yapmıştı bunu.
Hı hı.
Sonra böyle büyüttük. 4 kardeşti. 3 tanesi maalesef kayboldu bunların. Bir tek bu kaldı. Bu bizle beraber böyle benle beraber camiye gider gelir 5 vakit. Ezan vakitlerinde beni ezana yakın 10 dakika, 15 dakika, yarım saat önce mır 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 hadi namaza gidelim dercesine böyle 5 vakite gelir gider benimle beraber. Alıştılar, cemaat de alıştı. O gün bayram namazında normalde cuma günleri getirmiyorum çünkü tanımayanlar olabiliyor. Sokak kedisi zannedip dışarı atmaya çalışanlar olabiliyor. Bayram namazında baktım ki ben haberim olmadan girmiş. Eyvah dedim kendi kendime. Şimdi bu dedim benden uğraşacak. <laughs> Hutbeyi de şey yapacak bu şekilde. Elimden veya bir kağıdı falan çekmeye çalıştı. O videonun daha şeyi de var. Öncesi de var. Önce bir kağıdı falan çekmeye çalıştı. Ben o yüzden iki elimle birlikte böyle tutmaya çalıştım. Kediyi, Lola'yı sakinleştirmek için. Ama güzel bir şey oldu yani böyle. Gidiyor.
Sosyal medyada da paylaşınca bayağı hem hayvanseverler hem vatandaşlar bayağı ilgi gördü.
Evet, evet. Evet.
Size dönüşleri nasıl oldu hocam?
Vallahi çok iyi oldu. Dönüşler iyi oldu da hani sosyal medyada eleştiri yapanlar da çok olmuş hutbede. Efendim kediyi niye sevmedi, niye şey yapmadı falan. Orası bir hutbeydi zaten.